Arkadaşlar selamlar. Servisimize bir tane A750 geldi arkadaşlar. Cihazımız düzgün şarj almadığını söylemişlerdi. Ayrıca on off tuşunda basmadığını söylediler. On off tuşuyla alakalı arkadaşlar ufak bir ayrıntı var. Onu size paylaşacağım. Aslında tuş çalışıyor, arıza başka yerde. Şimdi cihazımızın arka tarafı cam kapaktır. Cam kapağı söktükten sonra vidaları söküp kartımıza ulaşıyoruz. Şöyle bir kontrol edelim. Şimdi bakın arkadaşlar biraz yani yapılan işçilik biraz kötü. Zaten bir de biraz buna sıvı temas gibi bir şeyler de gelmiş. Evet, şöyle bir kontrol edelim. Evet, cihaz arkadaşlar soket durumu maalesef kötü gözüküyor. Bir eskimiş. Arka yollar biraz birbirine girmiş. Biz bunu yenileceğiz arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. Yani böyle ben elime fırça alayım, bunu temizleyeyim de olacak iş değil arkadaşlar. Böyle yapmayın. Yani böyle iş olmaz. Öyle yapıp da bir gün sonra aynı arıza var deyip geri gelenleri zaten görüyoruz. <clears throat> Yani hatta bununla alakalı hani dalga konusu olan videolarda görüyoruz internette. Adam diyor ki ya diyor işte <clears throat> fırça attık düzeldi ya. Abi 2 saat sonra gel diyor. Bir daha geliyor abi 1 saat sonra daha işi uzun diyor. <clears throat> Halbuki cihaz aslında yapmış, fırçalamış, kenara koymuş. 1 saat 2 saat sürekli erteliyor ki sanki çok uğraşmış gibi bir izlenim bırakmak için. Yani demem o ki arkadaşlar, Allah karşınıza vicdanlı teknik servisler çıkartmasını diliyorum. <clears throat> Sonuçta arkadaşlar ben mesela bakın tamir olayını ben direkt müşterinin gözünün önünde yapıyorum mesela. Ayrıca ayrı bir odam ya da bir şey yok. Ben direkt dükkan içinde direkt açık halde göz önünde yapılan bir hizmet veriyorum. Ama maalesef siz kapalı kapı <laughs> ardında siz görmediğiniz için adam iki fırçayla iş hallettiğini düşünenler var. Maalesef bu işler böyle olsaydı keşke. O zaman herkes bir fırça alır, işini bitirirdi yani. Evet, güzelce temizliğini yaptık arkadaşlar. Şimdi de soketimizdeki boardumuzun üzerindeki arkadaşlar lehimlerimizi tazeliyorum. Evet, şimdi temizliğimizi yapmamız şart. Temizlik yaparak arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada aslında bu önemli.
Evet, lehimlerin üzerindeki pislik artıklarını aldık. Şimdi yine evet, yine soketimizi aldık arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Bakın soket değişiminde bakın buna önem verin. Mantıklı bir şey yapıyorum. Hani ben burada bilmişlik taslamıyorum ama size de mantıklı geleceğini düşündüğüm için bunu size öneriyorum. Emin olun artık soketleriniz geri gelmeyecektir arkadaşlar. Öyle düşünün yani. İlk önce soketin bacaklarına biraz flux sürdüm. Evet. Evet, soketin bacaklarına arkadaşlar lehim sürerek ne yaptım? Gerekli ısıya ulaşarak lehimin oraya kavramasını sağladım, tamam mı? Aslında bu çok önemli bir şey. Çok ufak bir detay ama aslında çok önemli bir şey aslında bu. Neden? Siz buraya arkadaşlar bu sokete buraya kuru kuruya atarsanız ne olacak? Şimdi arkadaşlar evet, soketimizi arkadaşlar şu şekilde Öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Board üzerine sıcaklık verip board üzerindeki lehimlerin erimesini sağlıyoruz. Daha sonra arkadaşlar direkt bu şekilde evet. Bakın hiç zorlamadan direkt tak diye oturturdum, gördünüz mü? Bu kadar. Elimden belki görememiş olabilirsiniz ama mantıken arkadaşlar iki lehimin birbirine kaynaması daha kolay oldu arkadaşlar bu şekilde. Çünkü bir tarafta lehim olmamış olsaydı ne olacaktı? Kaynama işlemi uzun sürecekti. O sıcaklığa ulaşmadığından dolayı bu sefer ne oluyor? Kaynama işlemi gerçekleşmiyor. Bu sefer en ufak hani böyle soketin işte atıyorum en ufak şeydi, soket geçmiş olsun. Arka ayaklar çıkıyor arkadaşlar. İşte bu yüzden 2 gün 3 gün sonra adam geri geliyor. Evet. Şurada ufak bir dokunuş yaptım. Evet, işlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim tuşun neden çalışmadığını arkadaşlar. Bakın A750'lerde bu oluşuyor. Yani tuş sağlam ama artık daha önceki takan kişiden mi kaynaklı bilmiyorum. Ama şöyle bir durum var. Buradaki arkadaşlar yani şey de olabilir. Bataryanın kaldırması olabilir mi? Olmaz aslında. Şuradaki arkadaşlar bakın. O düğmesi aslında basıyor. Ya vidaların tam sıkılmamasından dolayı. Bakın şimdi buradayken bakın on off tuş çalışmıyor, görüyor musun? Bakın şuradaki bölge aslında on off'un filmin devam ettiği bölge. Bakın buraya bastırıyorum. Bakın çalıştı. Yani şöyle yapabilirsiniz. Biraz arkadaşlar havada kalıyor açıkçası. Havada kaldığı için de değmiyor. Ya dilerseniz arkadaşlar şuradaki filmi buradan yerinden çıkartıp altına ufak bir yükseltmek için bir şey koyarsanız bu sıkıntı ortadan kalkacaktır arkadaşlar. A750'lerde bu başımıza geliyor ara ara. Yani artık sonuçta cihaz hani eski cihaz, ister istemez bazı şeyler artık Kasası yamuluyor, o oluyor, bu oluyor. Bunlar başımıza geliyor arkadaşlar. A750'de bu şekilde arkadaşlar işini çözebilirsin. Birazcık ısıtarak ben bunu buradan kaldıracağım şimdi. Evet, filmin arkadaşlar yapışkanını kaldırdım. Şu alt kısma bir kağıt ya da buna benzer bir yapışkan koyacağım. Evet, bakın şu şekilde bir destek atacağım altına. Evet, biraz yukarıya kaldırdık. Ya da eliniz ayarı varsa arkadaşlar şuradaki pinleri biraz yukarıya kaldırabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hemen denemesini yapalım. Evet, bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi fıstık gibi çalışıyor. A750 ekranında arkadaş, cihazında arkadaşlar buradaki tuş eğer ki su kaçmamışsa, tıklamasını yapıyorsa, buraya hafiften baskı uygulayarak bastığınız zaman çalışıyorsa.